Mobilya Derneği Federasyonu 19-21 Eylül tarihleri arasında Türkiye'nin mobilya odaklı ilk tasarım fuarını gerçekleştirecek. Düzenlenecek fuar öncesinde basın mensuplarıyla bir araya gelen Mobilya Dernekleri Federasyonu Başkanı Ahmet Güleç, Design Fuarı çerçevesinde ve Alpay Er'le birlikte Ekotürk mikrofonuna konuştular.
Mobilya Dernekleri Federasyonu tasarım dünyasını ve mobilya sektörünü bir araya getirecek. 19-21 Eylül tarihleri arasında düzenlenecek fuar öncesinde bir basın toplantısı düzenlendi. Basın toplantısında mobilya sektöründeki üretim gücünden, tasarım dünyasının yaratacağı inovasyonlardan katma değerlere kadar birçok alt başlık konuşuldu. Yanımızda Mobilya Dernekleri Federasyonu Başkanı Ahmet Güleç Beyefendi bulunuyor. Ahmet Bey, fuara ilişkin beklentilerinizi ve planlarınızı sizden dinlemek isteriz.
Teşekkür ediyorum. Türkiye'de mobilya sektörü 45 bin üreticimiz var ve 45 bin üreticimizin yaklaşık 20 bin firması ihracat yapıyor. Dünyanın 12 milyar dolarla ilk 10 üretici ülke arasında ve 5 milyar dolarla ilk 7 ihracatçı ülke arasında yer alıyoruz. 200 ülkeye ihracat yapıyoruz ve özellikle en önemli pazarlarda şu anda Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Fransa, Hollanda, İngiltere, yani özellikle bütün Avrupa'da varız. En önemli tabii sektörümüzün özellikle bir tanesi %80'in üzerinde yerlilik var. Onun için yerli ve milli bir sektörüz. Bu anlamda mobilya sektörünün hedefleri büyük ama adım adım yaklaşacağız ve hedeflerimizi yerine getireceğiz.
Yüksek enflasyonla ve kayıt dışılıkla mücadelede kamudan beklentilerini anlatan Ahmet Güleç, 300 bin liralık çeyiz kredisi talepleri olduğunu söyledi.
Biz 2023'ün sonuna kadar hep enflasyonla mücadelede fiyatlarımızı sabitlemeye varıncaya kadar çok destek verdik. Özellikle Ticaret Bakanlığımız, Ekonomi Bakanlığımızın her kampanyasına destek verdik. Enflasyonla mücadele ettik. Bizim özellikle talebimiz 300 bin lira civarında bir çeyiz kredisi talebimiz var. Mobilya Dernekleri Federasyonu olarak biz diyoruz ki eğer biz tüketiciye 300 bin düşük faizli bir çeyiz kredisi bir şekilde destek olabilirse düğün yapmak isteyen, evini yenilemek isteyen insanların da umudu olacağız. Bizim Merkez Bankası'ndan, Hazine Maliye Bakanlığımızdan böyle bir talebimiz var. Eğer böyle bir çeyiz kredisiyle biz sektörlere biraz moral motivasyon verirsek hem üreticimize fayda verir hem daha fazla vergi vereceğiz. Hem kayıt dışılığın içinde önemsiyoruz. Kayıt dışılık sadece bir şeyle ilgili değil, bir polisiye tedbirli olacak olan bir iş değil, bir yaşam tarzı.
Onun için biz firmalarımızı daha çok kayıt altına almak, kayıt içindeki firmalarımızı daha çok moral ve motivasyonu sağlamak için de bu tip atılımlara ihtiyaç var.
Türk mobilya sanayisinin tasarımda inovasyonu yakalamada geri kaldığını ifade eden Furnishings Design İstanbul Tasarım Komitesi Başkanı Alpay Er, özgünlüğün kültürel kodlarda saklı olduğunu şu şekilde yorumladı.
Şu anda geldiğimiz noktada Türk mobilya sanayisi tasarımın önemli olduğunu biliyor ama nasıl yöneteceğini, yani baştan aşağıya pazarlama, imalat ve diğer firma fonksiyonlarıyla tasarımın entegrasyonu konusunda henüz biraz acemi açıkçası. Yani yol kat etmemiz gereken mevzu da bu. Türkiye henüz o sahip olduğu kültürün şuuruna varmış değil. Bu olduğu zaman bize özgü olan bir kültürel özelliği biz ürüne veya hizmete dönüştürebilir miyiz? Dönüştürürüz ve tasarımın burada yapacağı çok önemli bir rol var. Türkiye'nin bu konuda çok yüksek bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum.